Dezavantajlı olduğumuz durumlarda sığınacak bir egzersiz. Daha doğrusu bu da tabii ki yine ilahi yardımla değil ama bizim gayretimizle alakalı bir egzersiz olacak. Bugün bunu paylaşacağım. Kendime iyilik yapasındasınız ve eğer hala tanımıyorsanız ben Nisan. Hoş geldiniz aramıza. Bugün aslında benim küçüklüğüm boyunca bana çok yardımcı olmuş ve başkalarına da oldukça yardımcı olduğunu gördüğüm bir şeyi, nörobilimsel bir hani böyle beyin haritası diye bir şey vardır biliyorsunuz. Bu teknikle doğru düzgün kafamıza oturtacağız. Bu bizim aslında içinde bulunduğumuz durumlardan birazcık kurtulabilmemizi, hani böyle sınırlarımızı birazcık iteleyebilmemizi, biraz esnetmemizi, biraz daha nefes almamızı, kendimize alan tanımamızı sağlayacak. Neden bahsediyorum? Öncelikle bir kağıt alıyoruz ve yine yatay tutuyoruz. Genelde bütün egzersizlerde yatay tutuyoruz. Daha çok alanımız olsun diye hayatımızda da hep kendimize daha çok alan açılsın. Şimdi öncelikle merkeze sizi dezavantajlı kılan durumları yazıyorsunuz. Bu bir kaza olur, bir sağlık durumu olabilir. Benim durumumda örneğin engelli olmam. Ayrıca bazı durumlarda etrafınızdaki kişilerden fazla kolay algılıyor olmanız, hani diyelim ki daha zeki olmanız da dezavantaj olabilir. Çünkü sosyal ilişkilerinize farklı şekilde yansıyacaktır. Ya da eğer bir ebeveynseniz, çocuklarınız varsa akran zorbalığına uğruyor olabilirler. O durumda da yine akran zorbalığı diye yazabilirsiniz. Her neyse bu kişi, fiziksel bir şey olabilir ya da ruhsal durumunuzla alakalı olabilir, fazla depresif olmak olabilir. Sizi toplumsal yaşamdan nelerin uzak tuttuğunu düşünüyorsanız bunları yazıyorsunuz. En baştan söyleyeyim, eğer birden fazla dezavantaj üzerine çalışmak istiyorsanız ayrı kağıtlarda yapmak daha iyi olur ama yine de isterseniz aynı çemberin içine birkaç tane de yazabilirsiniz. Çok fazla dağlanıp odaklanacağı için ileriki safhalarda biraz o zaman karışık hale gelebiliyor. Duymuşsunuzdur böyle başarı öykülerinde. Başına bir şey geliyor bir çocuğun ve diyor ki onu keman kurtardı. Ya da o yaşından beri, o günden beri müziğe hayran ve müzikten alıyor enerjisini. Bunun gibi durumlar var. Tabii ki ilahi olarak, tanrısal olarak Allah inancınız, Tanrı inancınız varsa ona sığınmak bizim için çok daha güzel, çok daha destekleyici. Ama şimdi herkesin inancı farklı oluyor ve farklı boyutlarda oluyor. Dolayısıyla bunu benim burada toparlayabilmem mümkün değil. Ben size kendi gayretimizle ilgili sosyal öğrenmeyle, duygusal öğrenmeyle ve yine mutluluk psikolojisiyle alakalı kısmını anlatacağım. Efendim, ortadaki çemberi durdurduysanız birazcık da oyalanıyorum, siz doldurun o çemberin içini diye. Dezavantajlarımızı yazdıktan sonra kendimize birazcık alan bırakacak şekilde o çembere bir büyük çember çiziyoruz. Bütün kağıdı kaplamayın, oradan oklar böyle dallar çıkacak ve bu çembere artık ne olabilir? Mesela akran zorbalığı, yani sosyal bir şekilde onaylanmak, uyumlanmak istiyoruz. Sosyal çevremizde sorun var diyelim. Bunun için sizce ne olsaydı bu sorun ortadan kalkardı? Bunları yazmaya başlıyoruz. Oklar çıkarıyoruz bir sürü. Belki ilk başta mesela Zengin olsaydım her şey çözülürdü. Yo, o zaman da paranız için yanınızda olacaklardı, sizin için değil ki. Yani zengin olunca eğer doğru kullanırsanız doğru insanlar etrafınızda olur. Ama bunu tek bir motivasyon olarak almak hiçbir zaman yarar sağlamıyor. Daha sonrasında örneğin benim durumumda müzik, tiyatro gibi benim sosyal çevrelerde daha mutlu olmamı sağlayabilecek şeyleri yazıyorum. Sizin için bu yemek yapmak olabilir ya da dans etmek olabilir. Her neyse bütün bunları tek tek ayrı dallar halinde, hani böyle küçükken çizdiğimiz güneşler gibi. Bu arada o güneşin o yuvarlığa bağlı olması, yani düzmelerinin bağlı olması ya da olmaması aslında pedagojide bir şey ifade ediyor, biliyor musunuz? Sonradan anlatırım bunu da size. Neyse biz oklarımızı çıkardık ve her bir bizi mutlu eden şeyi yazıyoruz. Ne yaparken mutluyum ben? Ama pasif olduğum değil, aktif olduğum şeyler olmak zorunda. Yani sosyal medyada böyle video izlerken mutluyum değil, çünkü bu dopamin zehirlenmesi ve bu uzun vadede sizi huzursuz edecek, beyninizi uyuşturacak, yani bir şekilde sizi köleleştirecek, esir düşürecek bir şey. Dolayısıyla biz kendi değerimizi artıracak, aktif olduğumuz, etkin olduğumuz şeylere odaklanıyoruz. Her şeyimizi yazdık. Diyelim ki müzik yazdık, spor yazdık, yemek yapmak yazdık. Bana en uzak olan yemek yapmak, onun üzerinden devam edeceğim. Benim için benimki müzikti ve ben yani bir süre sonra engelli olduğum için tabii ki işte herkes koşuyor, ben koşamıyorum. Herkes takla atıyor, benim takla atmam yasak belirli bir yaşa kadar tümörlerden dolayı falan. Yani kendimi çok böyle ayrıksı hissediyordum. Hatta bir kere 19 Mayıs'ta herkes işte kartonlar kaldırılıyor da böyle büyük bir resim çıkıyor ya stadyumlarda. O zaman öyle şeyler vardı. Herkes öyle kartonlarla falan kaldırıyor, indiriyor. O çok güzel provalar yapılıyor falan. Ben böyle tek başıma oturuyorum. Neyse, yani gerçek anlamda çok zorlandığım zamanlar olmuştu. Ama bütün bu dezavantajlı olduğum durumlarda ben bir müzisyendim. Müzisyenim de hala ve ben tiyatroyla ilgilenen biriydim. Zaten daha sonrasında sahne sanatları da okudum. Şimdi ne oluyor? Eğer siz kendinizi sadece pasif bir şekilde sunarsanız o zaman insanlar bizi tanıma fırsatını bulamıyorlar. Ama ne kadar kendimizi dışarıya dökebilirsek, ne kadar etkinliğimiz olursa o kadar daha iyi tanınma olasılığımız var. Ancak bu etkinliklerin her birini birer çay, sohbet, gırgır şamata haline getirmek yerine gerçek anlamda o konuya odaklanabilmek, derinleşebilmek, üretebilmek gerekiyor. Yani diyelim ki ben bir müzik grubu kurdum ama müzik yapmıyoruz. Ha babam sadece geyik yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu bir işe yaramayacaktır. Dolayısıyla çocuğunuzun ya da kendinizin, ebeveynseniz kendiniz için de yapın lütfen. Kendinizin çıkış yollarını şöyle çiziyorsunuz. Daha sonrasında yemek yapmak okundan devam ediyoruz. Dallar çıkaracağız. Peki ben etkin şekilde yemek yapabilmek için neler yapabilirim? Yani örnek, tanıdığım vardı, bir ona danışayım. Ücretsiz kurslar var ya da düşük ücretli, acaba gidebilir miyim? Gerçek anlamda bilgim varsa acaba dijital materyaller oluştursam, kendi kitabımı yazsam mı? YouTube kanalımı açsam, sosyal medyada sayfamı açıp paylaşsam ne yapabilirim? Bunları aynı o yemek yapmak baloncuğundan şöyle Çıkarıyoruz ok olarak. Beyin haritası biliyorsunuz. Ve diyelim ki YouTube kanalı açacağım diye seçtim. Bu sefer YouTube kanalından oklar çıkarıyorum. Bu konuda bana kim yardımcı olabilir? Çok önemli olan iki şey. Biz öncelikle bu haritayı hazırlıyoruz ama daha sonrasında çok önemli olan şey bunlara bizi götürebilecek kişileri bulmak. Ve bu kişiler öyle aman aman çok ne bileyim uzman olmak durumunda değil. Hatta ve hatta belki sosyal medya üzerinden bakıp o kişiler nasıl yapıyor onları modelleyerek bile başlayabiliriz. Dolayısıyla benim YouTube kanalı açmam için neye ihtiyacım var? O zaman YouTube'dan araştırma yapacağım. YouTube kanalı nasıl açılır? İşte video nasıl çekilir? Yavaş yavaş bunları öğrendiğim zaman artık harekete geçebiliyor olacağım. Şimdi en baştan bir dezavantajlı olduğunuz konu neydi? Diyelim ki sosyal çevrede dezavantajlıyım benim durumumda. İkinci çemberde dedim ki kendime müzikle ben bu işi aşabilirim. Şimdi o ikinci çemberimiz bizi o zor durumdan kurtaracak bir sürü şeyle dolu. Sonra o müziği bir ufak çember içine aldım. Almayabilirsiniz ama hani okları rahat çıkarmak için ve ondan oklar çıkardım. Ben nasıl müzik yapabilirim? Ücretsiz kurslara mı gideyim, kendime bir gitar mı alayım? İnanın basitlik ilkesi diye bir şey paylaşmıştım. İlk başta yapılması gereken şey hani gerekiyorsa evdeki tencereyle ritim tutmak. Yani gerekiyorsa bu bile olabilir. Çünkü önemli olan şey en basit, en hiçbir şey gerektirmeyecek, sizden para götürmeyecek, çok fazla zaman, çok fazla efor getirmeyecek şekilde başlamak. Benim ilk gitarım suntaydı. Yani gerçekten çok komik ses çıkaran bir gitardı. Bir çalan pişmandı, bir çalmayan. O yüzden inanın ilk başlangıçtaki durumumuz kalıcı olmuyor. Daha sonradan siz onda geliştikçe zaten sizin karşınıza fırsatlar çıkıyor. Birileri size hediyeler alıyor ya da burslar kazanıyorsunuz vesaire. Bir şeyler oluyor yani. Dolayısıyla peki dedim ki şimdi müzik yapabilirim. Müziği nasıl yapabilirim? Gitar çalabilirim, şarkı söyleyebilirim falan. Şarkı söylemeyi seçtim diyelim. O şarkı söylemekten dallar çıkardım. Musiki cemiyetine gidebilirim. Gittim bu arada gerçekten. O konuda kendimi çok geliştirmedim. Konservatuara gidebilirim. Belki akşam okulları var ya da hafta sonu kursları var en azından. Ben bunları hangisini yapabilirim diye bir bakın. Ve daha sonra diyelim ki yarı zamanlı konservatuarı seçtiniz. Bunu bu sefer işaretleyip ondan oklar çıkarıyorsunuz. Bu sınava hazırlanmak için size kim yardımcı olabilir ya da neler gerekiyor diye bir bakmak, araştırmak lazım. Şimdi bu her bir kaçış noktası için aynı haritaları ben bununla ilgili ne yapabilirim? Örnek, dans etmek her zaman stüdyoda dans etmek değildir. Ben evde kendime boş bir alan oluşturup evde dans ediyordum ve tabii ki okuldan sonra okulda stüdyoda dans ediyorduk, salon vardı ama daha sonrasında evde salonda yer vardı ve salonda dans ediyordum. Ne yapılabilir? YouTube'dan videolar izlenip o koreografiler uygulanmaya çalışılabilir. Ya da belki bununla alakalı online kurslar vardır. Onlar indirilebilir ve o videolarla yapılabilir. Ya da yani gerçekten bir yere yazılabilirim ve ona devam etmeye çalışabilirim. Üniversite öğrencisiysem dans kulübüne girerim. Ama henüz daha kendime güvenemiyorsam önce belirli bir noktaya kadar evde yapmak güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ve sonrasında bununla ilgili yine ne yapabilirim? Belki yine videolar çekebilirim, içerik üretebilirim. Bunların hepsini yine oklarla ayırıyoruz ve her seferinde bize en kolay başlanacak olanı seçiyoruz. En kolay ilerleyeceğimiz şey. Şimdi iki şey. Bir, çıkış noktalarımızı görmek ve hepsini yazmak ve onların o koca kağıdı doldurduğunu gördüğünüzde siz de şaşıracaksınız. Ve ya biliyorum ya bunlar benim kafamda zaten var olabilir, evet. Ama diyelim ki matematik problemlerinin nasıl çözüldüğünün fikri de kafanızda var Ama size ben bir problem verdiğimde o otomatik olarak çözülmüş olmuyor. Yine bakıp çözmeniz lazım. Dolayısıyla yazmak onu dışsallaştırdığımız için her videoda söylüyorum zannedersem nörobilimsel olarak çok önemli. Onu dışa aktarmamız gerekiyor. Kendi kafamızda onu organize ettiğimizi düşünüyoruz ama etmiyoruz maalesef. Daha sonra bunlardan hangilerini yapabilirim seçtikten sonra eğer beraber ilerleyebilecek bir şeyse tabii ki birkaç tane çıkış noktası seçebilirsiniz. Birincisi buydu. İkincisi de sosyal çevre. Burada bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında kaynaklarımızı artırmak. Kaynaklarımız dediğimiz hem enerjimiz, hem zamanımız, hem sosyal çevremiz, eğitimimiz ki genelde bunlar eğitim bazlı oluyor. Ve diğeri de tabii ki sosyal çevre. Yani diğeri bütün bunları yapmak için tek tek bizim yanımızda kim olur? Mesela bu fikrimden de bahsedeceğim. Bu arada bir fikre başlamadan, hani üstünden şöyle 3 hafta geçmeden kimseye söylemeyin. Çünkü hali hazırda zihniniz onun için, yani beyniniz dopamini salgılayacaktır. Aa, iyi fikir ya dendiği zaman tamam, ödülü aldınız, bitti. Bir daha o kadar yüksek bir dopamin bulamayacağınız için kendinize kaldığınızda artık o projeyi devam ettiremezsiniz. Zehirlendiniz bir kere. Homeostatik diye bir şeyden bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Bir şeyden aldığınız zevk aynı şey size tekrar geldiğinde aynı olmuyor. Zamanla gitgide belki de ikincisi tamam aynı ama üçüncüsü illaki daha düşük oluyor. Neden? Çünkü beynimiz onu artık dengelemeye çalışıyor. Her zaman her şeyi dengelemeye çalışıyor insan beyni. Netice itibariyle birincisi çıkış yollarımızı bulduk. İkincisi bu konularda yardımcı olacak insanları bulduk. Yalnız kalmak, başımıza bir felaket geldiğinde, dışlandığımızda, dezavantajlı olduğumuzu düşündüğümüzde, ya ben aslında ben de yapabiliyorum, beni kimse görmüyor dediğimizde ya da neden bana böyle davranıyorlar, akran zorbalığına maruz kaldığımızda, bazen de bu aynı düzeydeki kişiler arasında bir mobbing olabiliyor. Yani iş arkadaşlarınız bir yerlere gidip sizi çağırmıyor olabilirler. Sizin hakkınızda konuşulduğunun farkında olabilirsiniz gibi bazı durumlar olabiliyor. Böyle durumlarda bizim yapacağımız şey etkin olarak kendimizi nasıl ortaya koyarız, nasıl ifade ederiz? Bu çıkış yollarını saptamak ve bunların üzerine üretken bir şekilde gitmek. Belki ailemiz değil, ev, hane halkı değil, yakın arkadaşlarımız değil, iş arkadaşlarımız değil ama alternatif çevreler oluşturmak ve bunlar illaki parayla olmuyor. Dolayısıyla yani basit anlamda başlayabilmemiz her zaman mümkün. Bugün bunu anlatmak istedim. Siz de umarım videoyu durdurup yapmışsınızdır. Yapmadıysanız lütfen haritanızı tamamlayın. Bu egzersizle alakalı yorumlarınız var mı? Siz kendinizi nasıl hissettiniz? Hiçbir şeyi seviyor musunuz? Bazen şöyle şeyler oluyor. Ben hiçbir şey yaparken zevk almam ki. Öyle bir şey mümkün değil. İlla ki bir şey yaparken zevk alınıyordur. Bunu bulmak lazım ve bunun unutmayın ki üretken, iyicil bir şey olması gerekiyor. Ve eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz artık bir beğeninizi alayım. Eğer beğendiyseniz tabii ki. Eğer sizi sıktıysam kusura bakmayın. Beraber kendimize iyilik yapmaya çalışıyoruz. Kanala abone değilseniz de küçük bir aileyiz. Biraz daha büyürsek daha güzel şeyler yapabiliriz belki. O yüzden kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyilik yapmaya devam edin. Hoşça kalın.